Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. Hakikaten hepimiz bu sonuçlarla mutlu olduk. Amacımıza gün be gün ilerliyoruz. Çok daha güzel günler, çok daha güzel şeyler sizlerin sayesinde bizleri bekliyor. Yöneticilerimize de, başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Bulunduğumuz imkanlar sonucunda hocalarımızın özverisiyle çalışması, kızlarımızın da emekleri, çalışmaları sonucunda iyi bir turnuva geçti. Serdar Hocam her zaman söylüyor, biz belki en iyi takım değiliz ama diyor, en çok çalışan takım biz her zaman diyor. Onun sonuçlarını gördük. Bizi gururlandırdılar. Biz tekrar teşekkür ediyoruz. Veliler de gayet memnunlar.
Yani neticede derslerinizin iyi olması da bizim önemsediğimiz unsurlardan biri.
Evet, bunlar
Genelde zaten kız çocukları her zaman için biz erkeklere göre daha çalışkan oluyorlar.
bizim il şampiyonluğu kupamız. Bu da maç topumuz.
Bu, bu yılki en güzel hediye diyeceğiz buna. Değil mi? Bak bakalım başkanım.
Çok teşekkür ederiz. İlk günden beri hep yanımızda oldunuz. E, büyük bir başarı yakaladık. Bu başarının devamı için elimizden gelenden daha fazlasını yapacağız. E, Marmaris ve kulübümüzü gururlandırmaya devam edeceğiz.
Asıl önemli olan bizler için sizlerin oynadığınız oyundan keyif alması. Her zaman kazanmak yok, her zaman kaybetmek de yok. Ama dediğim gibi keyif almak ve Marmaris'in bir karakterini, duruşunu ortaya koymak. Şu ana kadar da zaten sizler bunu fazlasıyla yaptığınız için ben her birinizi ayrı ayrı tekrardan tebrik etmek istiyorum.
Bizim için aslında çok daha kıymetli bir şey var. O on dört takımımız bizim yoktu. E, malum biliyorsunuz işte altyapılarımız daha yeni yeni geliyor. Bu çocuklar o on dört takımda yarıştılar. Kendilerinden iki üç yaş büyüklerle ve il üçüncüsü oldular. Aslında oradan gelen bir tecrübe ve ablalarına karşı, e, gösterdikleri mücadelenin, e, sonucunda belki de bu milli takımda bu kadar başarı geldi. E, o üçüncülük kupası da bizim için hem ilk kupaları hem de çok kıymetli bizim için. Çünkü çok büyük bir yaş kategorisine karşı yarıştılar. Ve U on ikide şampiyon olmaları, buralara gelmelerini de aslında bekliyorduk biz de. Ee, uzun zamandır çünkü çalışıyoruz bunun için. Kızlar da, e, çok mücadele ettiler, çok çalıştılar, çok emek verdiler. Sizin de tabii ki destekleriniz sayesinde sağ olun.
İnşallah ileride onlar yetişkin hale geldiğinde yarışmacı takım anlamında <clears throat> Marmaris'te Büyük takımlar kategorisine girecek.
Kesinlikle.
Kimisi Marmaris'te oynamaya devam edecek, kimisi diğer büyük kulüplerde sporuna devam edecek ve devamında inşallah milli takımlarda da birçok kızımızı göreceğiz.
İnşallah.
Hedefimiz o.
Takımlar da var. İnşallah bu kızlarımızın içerisinde de ilerler. Şu an çoğalacak. E siz de daha önce çok
Moda tasarımı.
Moda.
Ben veteriner.
Ben e, açıkça bir meslek düşünmedim ama avukatlık ya da mimarlık güzel olur.
Bir şey yok.